Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Ricali Gayb. Kambur oluncaya kadar namaz da kılsanız, kıl gibi incelinceye kadar oruç da tutsanız, haramdan, lokmadan kaçınmadıkça bunların faydasını göremezsiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Benim kendimi bile diyemediğim dertlerimi sen biliyorsun Allah'ım. Beni senden başkasının kapısında yalvartma Allah'ım. Şeytan Allah'tan mühlet isterken senin sırat-ı müstakimin üzerine oturacağım demişti. Sırat-ı müstakim Allah'a giden yol demektir. Bu yüzden Allah ayeti kerimede Rabbim sıra el müstakim üzeredir. Hud 56 buyurmuştur. Bu durumda şeytan sırat-ı müstakimin üzerinde oturarak kul ile Allah arasına girmiş olmaz mı? Eğer şeytan seninle Rabbin arasına giriyorsa o halde müsaade et, peygamber de senin önünde yürüsün ki şeytan sana musallat olmasın. Şeytan seni yoldan çıkarmasın. Öğretmek olmak, örnek olmak, önder olmak, farklı kul ile Allah arasına girmek farklı bir şeydir. Kul ile Allah arasına giren şeytan girer. Eğer biri bizi Allah'tan ayırmış, alıkoymuşsa Allah ile aramıza girmiştir. Aynı şekilde bizi biri Allah'a davet ediyorsa, Allah'a taşıyorsa o bize kulluk için yardımcı oluyor demektir. İman kalesini küfrün çürük direkleri tutamaz. Onun için ben yalnız iman üzerine mesaimi teksif etmiş bulunuyorum. Bir zaman gelecek beni yalanlayanlar çıkacaktır. Hadisi bırak Kur'an'a bak diyeceklerdir. Ebu Yala hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Haklı olduğun zaman hiç kimseye boyun eğmeyeceksin. Ben çok hasta olduğum ve siyasetle alakasız bulunduğum halde Adnan Menderes gibi bir İslam kahramanı ile sohbet etmek isterdim. Kişi kıyamet günü sevdiğiyle beraberdir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Şu yaşamak denen şeyi 3 günlük dünyada 4 günlük hesaptan kaybettik. Unuttuk. Ucunda ölüm vardı oysa. Her müridin, mürşidin kalbinde bir yeri vardır. Allah yerimizi güzel etsin. 30 senedir her namaz kılarken kendimi nefsani arzulardan hakkıyla bertaraf edememiş bir zavallı gibi hissettim diyor Beyazıt Bistami. Sen tercih ediyorsun, hakikat ile batıl arasında tercih yapıyorsun. İmanla küfür arasında tercih yapıyorsun. Hazreti insan olmakla çamur olma arasında, beşer olma arasında tercih yapıyorsun. Niye tercih ediyorsun? Allah duanı kabul eder. Sana irade vermiş, tercih hakkı vermiş. Bu tercih senindir demiş. Sen namazı bir yük gibi görüp namazdan kaçıyorsun. Bilmiyor musun ki namaz mümine verilen en büyük ikram ve Allah-u Zülcelal'in bir ihsanıdır. Dünyada sıcak ve yumuşak halıların üzerinde kılmadığın namazlarını Allah-u Zülcelal kıyamet günü kızgın saçların üzerinde kıl diye emredecektir. O zaman sen ne yapacak ve nasıl bir hale düşeceksin? Bakın gidin Fransa'dan Çin'e kadar araştırın. İslam'ın en amansız düşmanları Türkiye Cumhuriyeti'ndedir. En yamanları buradadır. Türkiye'deki din düşmanları dünyanın hiçbir yerinde yoktur diyor Timurtaş Uçar. Eğer hırsızlar yollarda güvende yürüyorlarsa bunun iki nedeni vardır. Ya rejim büyük hırsızdır ya da halk aşırı aptaldır. Li Kuan.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıyamet yaklaştığı zaman zamanın akışı da hızlanacaktır. İnsanlara bir yıl bir ay ve bir ayda bir hafta gibi gelecektir.